Ya bir şey diyebilir miyim?
Söyle.
Videoya başlıyorsun, tamam mı? Bugün League of Legends oynuyoruz. Yanımda Mehmet diye bir arkadaşım var. Ya Mehmet diye bir orospu çocuğu var işte. Mehmet diye biri ne amına koyayım.
Kanka 4 yıl önceki videolar ya. Nereden nereye bunu koyayım?
Yazık kafana oğlum.
Mehmet'le Çıldırmacalara hoş geldiniz kardeşim. LoL'de Legendar'a devam ki.
İkinci seri devam.
Şşş, kanka 4 yıl önce de Silver'dık, şimdi de Silver'ız. <laughs>
Ya arada bazı tatsız olaylar yaşandı kanka, biliyorsun.
Biliyorum biliyorum, bilmez miyim canım?
LoL'e ara verildi, bazı şeyler oldu vesaire.
Tabii canım, tabii canım. 4 yılda Silver'ız kardeşim, hala çıkamadık bir yere amına koyayım. <laughs> Ne ölmez kardeşim.
Bayılmışım amına koyayım.
Değişen tek şey
İsim Nickler değişen tek şey nickler.
LP'miz ama.
Adamın ismi bak hemen ısır.
Hemen o sır.
01 Gio. Kanka bizim burada işimiz yok. Burayı totemle geç. Çık.
Hı hı.
Güzel atmış mıyım totemi bakayım. Bakın.
Çok güzel oldu.
Bok gibi atmışım totem.
Şöyle bir bak. Hiçbir sikimi görmüyorum.
Bok gibi totem atmış. Harbiden. Yazık kafana. Oğlum silver olmanın faydaları bak. Eğer bir silversan totemi buraya atarsın. Tamam mı?
<laughs>
İçindeyim. <laughs> Oğlum nickim içindeyim mi yapsam?
Yuumi şey ama sonra 8 level falan yapman lazım amına koyayım. 7'yi de geçmen lazım.
Oğlum 8 level oluyor mu lan?
Olmuyor işte, sen bir ilki yaptı kanka.
Oğlum masumum ben de düşünüyorum şimdi bu kule mule açma şeyi görünüyor yani. Bilmem 9 tane kule yıktı falan. Onu 8.
<laughs>
seviyede oluyor zannediyorum. Yazık kafama. Harbi masumum ben de.
Uzan.
Lan değmedi. <laughs> Çıkım yetmedi.
Kule altı ittim birazcık farm kaçırsın diye uğraştım da.
Gir gir gir. Oy ya. Değdi değdi değdi. İyi değdi.
Uy. İyiydi.
İyi değdi iyi değdi. Çık buradan.
Aa, gel şimdi hiç sıkıntı yok.
Hiç sıkıntı yok. Bunlar şu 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 prensesim şu şu şu. Aha.
Ama totemimizin olmamasını işte şu an benim W'mu kullanarak ödedik.
Evet evet. Ama denedik. En azından denedik kanka. En azından denedik.
Denedik, denedik abi.
Lan bu ne yapıyor? Deli.
Sikeceğim senin orospu evladı.
Ey başımıza yıktın deli.
<laughs> Deldin lan beni.
Deldin lan beni. Manyak çocuk.
Oğlum nereden aldın sen onu?
Ay. Ama seni bu kuş edecek. Manası da doldu bu herifin ya. Allah beni bir senin konacağım.
Allah beni bir kuş edecek, senin yakınına konacağım. Sana bir tokatacağım.
Oy yandan geç.
Zırt pırt yandan geç. Oğlum nereden aklımıza geldi ya?
Oğlum canını fullledim Johnny.
Zırt pırt yandan geç. Öldüm ben bu arada. Çok kötü oynadım. Harbi yazık bana. Taliyah. Diana geldi. Ay.
Mehmet gel Mehmet. Mehmet gel, can var can. Var var can var, bas. Bas adama, zıpla zıpla.
Tek mi? Tek mi o?
Tek tek. Onu ne olur Johnny.
Ya yarra. Bari öl.
Ben sattım seni. Oğlum adam sonradan geldi sonradan.
Ya neden anlamadık baba.
Sattı. Sattı. 15 dakika.
Tristana. Tristana.
Sattı. 15 dakika. 45 dakika bekledi.
45.
Bekledi. Sattı.
45 kişi oldu ya.
Kamerayı kapat. Kamerayı kapat.
Kapat. Kapat. Kapat. Bana Bloom rahat verin de. Bana Bloom rahat verin.
Uydun lan bana. Kanka ben bu Yuumi'yi çok oynarım ha. Sevdim. Gir gir ona, gir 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 gir. Gir gir gir. Gir.
Sen şimdi naneyi yemedin mi?
Şimdi sen naneyi yemedin mi?
Yemedim mi naneyi? Dur bakayım ben.
Tamam o zaman.
Şöyle bir şey yapayım ben. Aa, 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 yaklaş yaklaş bana, yaklaş bana yaklaş.
Çabuk içime gir, içime gir, içim. Lan hadi.
İçine giremiyorum. Lan giremiyorum giremiyorum. Hah. Lan niye giremedim?
Harbi yazık kafana.
Yazık kafana.
<laughs> Aa.
Gir.
Ha, şöyle bir şey yapalım.
Ha, tamam gir oraya, oraya da gir, oraya da gir, oraya da gir. Aa, Trundle biraz tehlikeli ama Johnny sıkıntı yok. Atla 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 atla. Dondu Johnny.
Oh, oh, oh.
Şimdi sen
Sen şimdi
Nereye gidiyor?
naneyi yemedin mi?
yemedin mi? Sen kime vurdun lan? Sana nane yemedin mi?
<laughs> Kanka tutuşturum var.
Aa,
Bitkinliğim 25 saniye.
şş, gireyim mi?
Kanka gir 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 gir. Aa girme.
Şşş.
Dur dur o gidecek, yılan yılan.
Sessiz.
Aa gir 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 gir. Ananı avradını.
Vur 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 oğlum, vur vur. Herife vur. Amına koyayım. Oğlum.
Aga artık içimden çıkıp vursana be, ne yapıyorsun?
Oğlum nereye vurayım onu? Kanka sana can veriyor.
İçimde dolan. Bırakın. Diana of, yazık kafana. Harbi çok yazık kafana. Çok yazık. Çok yazık. Çok yazık. Aferin amına koyayım. Aferin size.
Oğlum böyle bir şey olamaz. İnanılmaz ya. Git minyon öl. Amına koyayım.
Kıvık kıvırı kapat.
<laughs> Kıvırı kıvır çabuk. Genç misin peki?
<laughs>
Sana bir şey diyeceğim. O gelecek senin üstüne. Sen ona direkt zıpla, tamam mı ben gelince? İçine girince direkt zıpla. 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 Amına koyayım. Çık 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 çık.
Yarak olmuş. Yarak olmuş.
Tamam.
Yarak olmuş.
Oy, Dodge mekanik.
Aha. 15 saniye geliyor.
Oğlum sen faker falan mısın? Nesin?
Oğlum artık kaybola kaybola öğrendik buraları.
Oğlum script falan değilsin değil mi? Ban yemeyelim sonra. Rakiplerin kayıp olduğunu işaret ediyor diyen var. Kanka. Bunlara biz giremeyeceğiz. Anladım ben bunu.
Giremeyeceğiz abi, giremeyeceğiz.
Giremeyeceğiz. Ne yapacağız? İnan hiç bilmiyorum. Düşünüyorum. Sadece düşünüyorum.
İşte farm alacağız falan.
Oy, vurdum ona bir kere.
Geliyor diyor. Hadi hadi.
Deli, evin başımıza yıktın deli.
Ama artık ben bir standdan çıksam mı?
Aga ben de senin içine giremedim biliyor musun? Oy ya. Yarraydım. Ben şimdi nane yemedim mi? Şurayı bırakalım da arkamızdan gelen olmasın. Oğlum deprem oluyor sandım. <laughs> Bir anda sustum. Hissettin mi onu?
<laughs> Böyle bir gerildin amına koyayım.
Sesimde bir gerginlik oldu.
<laughs> Sesin titredi.
<laughs> Altıma sıçtım yemin ediyorum.
Şöyle bir totem bırakalım da.
Kanka bir şey diyeceğim. Şunu ben bir ultileyim mi? Biraz
Taliyah, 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 Taliyah geldi.
Atla atla atla.
Onun oldu.
Çok iyi. Oğlum adam hopladı zıpladı öldü ama.
Eridi lan. Lulu base attı bu arada.
E atla o zaman, niye duruyorsun?
Geri kaçıyor adam.
Ha?
Geri kaçıyor Jinx.
Sen de ileri koş. Oğlum bak.
E camı aç.
Bitkinliğim var, Q skill'im var. Ben bu adamı çok fazla stunlarım Johnny. Zınk. Ama lan.
Yazık kafana.
Barış. Deniyoruz.
Ay yana atla, yana atla Mehmet. Oğlum bunu değerlendir ya. Attığım ultiyi görmüyor musun baba?
Benim bomba patlıyor kanka.
Atla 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 atla. Atla. Oğlum bu ne? Mehmet. Oğlum bu ne? Oğlum bu Jinx ne vuruyor?
Birader bak sana güvenmiyorum artık.
Yok yok, bana güvenme, harbiden güvenme. Oğlum ne vuruyor bu?
Jinx. Ana.
Oğlum ne oluyor? Sal benim arkadaşımı, sal.
Ay.
Sapık herif, pislik. Rahat bırak beni. Rahat bırak beni.
Deli! Evin başımıza yıktın deli!
Bir tane vur Barış dön. Heh.
<laughs> 700 gold.
Çok güzel.
Oğlum çok garip ya. Ya bunlar mal ya. Ya aptal herif.
Yazık kafana.
<laughs>
Güzel. Güzel. Bağlanamıyorum ama neydi lan o lavuk bir tane video çekmiş, çok komiğime gitmiş. Sen
Şu an söyleyemeyeceğim şu an. Ne oldu ya öyle?
inanılmaz. Kaybolun lan.
Nar yukarıda, Singed'da. Hop. Ay pardon.
Kanka ben bunlara zaten güvenmiyorum hiç. Narla bir şey.
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ama ne yapıyorsun sen ya?
Oh, mevzuya atlama kanka çok. Çık çık.
Nar yardım et amına. Nar ısırıyorlar benim adamı amına. Mehmet kalp mekanik misin ya?
Oğlum bir insan niye bu kadar salak olur?
Gir gir. Ay can basamadım. Ay ay havada kaptı beni.
Ama böyle bir şey yok ki abi.
Mehmet içine girerken ortadan bir tane buz çıkarttı adam. Aramızı bozdu. E baba öldün.
Can bana her şeyi bas, bir şeyler bas.
Oha.
Mevzuyu diyorum.
Ay Jinx atlama ama. Atlama.
Yok. Ben kaçıyorum.
E öldün. Sen öldün kanka, kusura bakma ama.
Aga hani.
Kanka ver ver ver. Jinx iş yapamaz dedim, adam 3'te 3 attı, böyle bir şey yok. Ağlama. Neyse. Abone olup like atın.